Sizlere sadece şu kadarını söylemek istiyorum. Shiba 2023 yılında çok büyük ses getirerek resmen 2023 yılına damga vuracak diyebilirim. Ben bunu bir yıldan beri söylüyorum. Özellikle son 4 ve 5 aydan beri Shiba 2023 yılında büyük ses getirecek projeleri yapacak. Hem fiyat konusunda güzel yerlere gelecek, yani güzel konumlara gelecek. Artık bekleneni verecek. 2021 yılındayken bakın tekrar ediyorum sizlere. 2021 yılındaki yüklemiş olduğumuz Shiba videolarımızın özellikle Aralık ayındaki Shiba videolarımızı izleyin. 2021 yılındaki Aralık ayında Shiba videolarında şu cümleyi çok fazla kullandım. Dedim ki Shiba 2022 yılında ekosistemini genişletecek. Çok fazla anlaşmalar yapacak. Hatta kripto para piyasasında en büyük ve en çok anlaşmaları Shiba yapacak diye üstüne vurgulayarak söyledim. Ve dediğimiz gibi de oldu. Ne oldu? Shiba 2022 yılında ekosistemini büyütmesi için çok sıkı çalıştı. Hala da çalışıyor. Bu da ne demektir? Yani bu çalışmaların %80'i bu sene bitiyor. 2023 yılında artık meyvelerini toplamaya başlayacağız. Sadece bekleyin ve görün arkadaşlar. Tabi sizlere bu videoda Shiba almanız için veya Shiba yatırım tavsiyesi amaçlı söylemiyorum bunları. Sadece sizlere olabilecek mantıklı senaryoları sizlere bu videoda anlatmak istedim. Biliyorum Shiba çok fazla bekletti ama beklediğimize işin sonuna değecek. Ben her zaman bunu bilir, bunu söylerim sevgili dostlarım. Dediğim gibi Shiba 2023 yılına çok büyük ses getirecek. Beklemede kalın ve kendiniz görün. Zaten 2023 yılına girmemize şurada bir ay gibi kısa bir süre kaldı. 2023 Şubat ve Mart'tan sonra siz Shiba'yı izlemeye başlayın. Bol kazançlarınız olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgili dostlarım, %40 daha fazla kar elde etmek istiyorsanız Mexc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız 17PKB, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız Mexc borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini %40 daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız Mexc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanmayı unutmayın.